Şu anda Adapazarı'ndan çıktık. Saatte yüz doksan beş kilometre <laughs> hızla. İşte Bodrum'a gidiyoruz, Güllü'ye. Halamla yürüyoruz. Hala. <laughs> Donsuz da gelirim. Baba ne diyorsun bu durumda?
Hiç şaşırmadım senin klasik hareketlerin.
Yine bu kadar erken başlatırsanız ben de donsuz gelirim. Girl çarptık sandım. Girl.
Benim sayemde vlog çek.
Shut up bitch. Yağmur şimdi giriş yap.
Evet arkadaşlar, Tuana Tezsay'ın kanalına hoş geldiniz. The motherfucker Jesus fucking Christ, motherfucking beauty guru. <laughs> Hoş geldin motherfucker Jesus fucking Christ. The makeup guru in the Turkey in the M. Yeah, that's it.
<laughs> Anne sen de ne? Hadi yap. Ya söyle.
Ya yapamam. Motherfucker just fucker fucker.
Baba sen de.
Merhaba Tuana Tezsay bakın
Ben Tuana TEZSAY, the makeup artist, yeah, and the bitch, yeah, and the best fucking Turk makeup guru in the Turkey, yeah, bitch, of course, every time, yeah. Bugün sizlerle e, ailemle yaptığım bir tatil vlogu çekmek istedim. Ben şu anda Adapazarı'ndan çıktık. Saatte yüz doksan beş kilometre <laughs> hızla Osman Gazi Köprüsü'nden geçeceğiz. Birazcık pahalı bir köprü olduğu <laughs> söyleniyor.
İnşallah bu videoyla bunun parasını çıkartırız.
Aynen. Arkadaşlar Bodrum'a gidiyoruz. Güllü. Bodrum, Muğla, Güllük, Milas. Hepsinden biraz barındıran bir yer. <laughs> Orada bir iki gün kalacağız. Sonra halamı da alacağız. Ee, oradan bir otele geçiş yapacağız. Çok güzel, luxury. Everything included, inclusive, expensive. <laughs> Five star bir hotel. Oraya geçiş yapacağız. Ben başlayayım dedim. Şu anda bir saattir belki yolculuk yaptık. E, altı saatimiz var. Babam bu hızla giderse bizi yarım saat içinde <laughs> Bodrum'a bırakacak inşallah. Gözlerim biraz şiş. Kaşlarımı aldırmayı unuttum. Ayaklarıma pedikür yaptıramadım. Bir parmağımın bir parmağın üstüne gelişi sonucu tır, çürüyen tırnağımın üstüne yapılan jel bir süre orada kalmalı. O yüzden pedikür yaptıramadım. Yani annem çocukluğumda bana o kadar sıkı ayakkabılar giydirmiş ki ayak, ayak parmaklarım büzüşük. Bir parmağım şöyle duruyor, üstünde duruyor. Senin yüzünden.
Benim yüzümden.
Evet.
Ada bir ayak parmağın kafan kadar.
Big ass motherfucking Jesus fucking Christ olduğum için.
Ne yapıyor? Tepkilere bakmak istedim. Baba bir şey söyleyeceğim. Ben bu arabadan çok hoşlanmadım. İçerisi çok gürültülü, araba sesi var. Değiştirelim lütfen. Manzara yap. Arkadaşlar o ikide durduk. Babam, şekil, gözlükler, annem, köylü girl. Şimdi Starbucks'a gireceğiz. Anne ne kafe istiyorsun?
Kahve içmediğimi biliyorsun.
Aa doğru, sen kafe içmiyorsun.
Evet geldik arkadaşlar Güllük.
Güllü'ye geldik. Halamla yürüyoruz. Hala. <laughs> Anne video çekiyorum, halam yok.
Ben de parmak uçlarında yürüyorum.
Böyle halam böyle yapıyor. Ciddi çekiyorum zannetti, uzanmaya çalışıyor.
Hayır.
İşte geldik, şimdi ciğer yiyeceğiz birazdan. Size Güllü'yü göstereceğim, gezdireceğim buraları.
O da var.
Yazlık yer Migros'u. Kışın kapanıyor galiba.
Ya hayır.
Aa, ablanın memesi açılmış.
Çok büyük.
Arkadaşlar günaydın. Dün bir şey çekemedim. Çünkü evde bayılmışız ve şu an zorla uyandırılıp beach'e getirildim. Deniz havuzu diye. Şimdi denizi göstereceğim size. Bakın. Bu gördüğünüz kafalar hamsi kafası değil, insan kafası. Annem beni uyandırdı zorla. Sekiz buçuk. Ya ölüyorum ama. Beşinci rüyamdayım yani. Kaldırdı, hadi denize gidelim. Tamam dedim, gidelim. Bikinimi giydim. Bu bikinin de altı vardı. Ama artık yok. Bu bir don. Arkadaşlar altımı giymeden beach'e geldim. Huzur verici bir durum. <laughs> Tam böyle yatarken şortumu çıkardım ve donumla karşılaşmam sonucu girdiğim şoku içeceğim çayla atlatmaya çalışacağım. Ya beni sabah köründe böyle kaldırırsanız böyle donla da gelirim.
Donsuz bile gel.
<laughs> Donsuz da gelirim. <laughs> Baba ne diyorsun bu durumda?
Hiç şaşırmadım senin klasik hareketlerin.
Tamam. Anne sen? Sen ne diyorsun?
Atacağım ben sana.
Kimse benim don olacak şekilde görebileceğini düşünmüyorum burada. Herkesin gözleri miyop, hipermetrop, astigmat.
Denize giren genç yok zaten.
Ayrıca tuzlu tuzlu suyun etkisiyle gözleri yamışmış olabilir şu an içinde, içeride. Büzüşen göz bebekleri <laughs> tuzdan. Bu kadar böyle yaşlı insan böyle kalkıp denize giriyor. Ne işin var burada? Bakayım. Görüyor musunuz arkadaşlar balık? Baba balıkları tutabilir miyiz buradan ya?
Bizim orada oltalarla tutan bir dünya insan var ama ben uğraşamam yani.
Neredeyiz söyle.
Bodrum merkez. Patlıyor herkes. Bir herkes var.
Hmm. Ice cream, ice cream, ice cream.
Vanilya chocolate.
Don't forget them.
Strawberry.
Vanilla, strawberry, chocolate, don't forget them.
Strawberry.
Sabah oldu. Dün Bodrum'da biraz gezdik. Arkadaşlarıma hediye falan aldım. Sebzeli döner yedik. Sonra eve geldik. Sonra bayılmışım zaten yorgunluktan. Aha halam parlıyor. Koko'yu çok özledim ya. İnanılmaz derecede Koko'yu özledim. Koko hasretiyle yanıp tutuşuyorum hayvan. Aynen arayalım da Koko'yla bir konuşalım telefonda. Şu anda denize gidiyoruz. Denize gireceğiz. Yarın otele geçiş yapacağız. Uzun zamandır otel tatili yapmamıştık. İyi olacak bu.
Otele geçeceğiz. Uh, oh, there's a shit over here. What the fuck? Bitch. Boom. Aa! Islandım. Ama zaten amacım ıslanmak. Denize girdik geldik de çok sıcakmış ya. Vallahi. Yarın olsa da otele girsek. Ama diyette olduğum için çok fazla yemek yemeyeceğim. Bu biraz canımı sıkıyor. Şehzade misin sen?
Hayır, güneş geliyor.
Wow. Bakayım bakayım. Bitch. Komşularımız domuz besledi. Bu arada ben yandım. Bayağı yandım. Yani izi falan da çıkıyor. Çok azıcık şöyle hafif bir makyaj yaptım. Natürelliğimi kapatmadan. Çok güzel oldu. Bayağı beğendim. Bir ara şu makyajın da böyle videosunu falan çekmek istiyorum. Çünkü natürel, yani şu ana kadar yaptığım en tatlı, en natürel makyajlardan bir tanesi. Ve far falan kullandım yani yüzüme. Gözüme değil, yüzüme. Farla yaptım. Göstereceğim bir ara. Şimdi balık yemeye gidiyoruz. Çarşıya. Hala diyetteyim ve diyetimin on dördüncü günü. üç dört kilo verdim. üç ay devam edecek artık. üç dört ayın sonunda nasıl bir Tuana olurum bilemiyorum. Şimdi sabitleyicimi sıkacağım. Ay yandım kız. Çarşıya da yürüyerek gideceğiz. Muhtemelen çok sıcak olacak. Bu, bu arada ben I'm ready. Bitch. Baba! Hazırız. Let's go.
Müge falan söylemiştim. Sen var mıydın?
He, vardım vardım işte beraberdik ya. Yağmur da vardı.
Very good. Ben bir an böyle şey... Rakı iç baba, bir adet rakı şerefine.
Aa, lütfen bir yere atma öyle şeyleri. Kafan güzel şişi beş bakıyor.
Halı sen de iç.
Ha, içeyim mi ben?
İç iç.
Tamam.
İç iç. Göm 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 mis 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 mis. Arkadaşlar ben su içiyorum çünkü ben diyetteyim. Bu benim balığım. Bunu yiyeceğim. Salatamı yedim. Biraz meze yedim. İki tane kalamar, bir tane karides aldım. Sıçtım galiba. Neyse kapatayım. Türkiye yarı finalde. Az önce, az önce maçı izledik. Ay konuşamıyorum. Domuz saldırısına uğramadık ama keşke uğrasaydık. Çok isterdim Yağmur domuz saldırısına uğramak. Değil mi? Küçük küçük pigiler. Ne yapıyorsun? Neyse birazdan yatacağım çünkü yarın otele geçeceğiz. Ve şu an gözüm o kadar çok batıyor ki. Neyse yatacağım. Sabah otele geçerken görüşmek üzere. Evet birazdan otele gireceğiz arkadaşlar. Az kaldı. Karnım aç. İyi Allah'ın belası otel. Hem Lujo'nun arkası yanmış hem Titanic'in arkası yanmış. Bir tane otelin arkası böyle sanki kasıtlı yakılmış gibi.
Baksana.
Mis gibi yanmış.
Güvercinin en güzel yeri.
Üstüne, tam üstüne otelin devamını yapmalık olmuş.
Yeah, we are going. Allah, ay girl, uçacağım. Çıkamıyorum. Kilo vermem gerekiyordu. Ay. Girl, çarptık sandım.
Are ready?
Yeah.
Open.
Yeah.
Ay.
Oh. Hemen dans et. Yeah. Ya seni obez lanet obez.
Ya salak.
Hemen göster, ben de merak ettim.
Oh, no, no. What is this one?
I'm on a diet. Let me see. Hiç görmemişler gibi yalnız şu an seviniyorsunuz peki. Let me see. Wow. Anne. Annemler yan taraftakiler annem midir acaba? Anne diye bağırdım ama.
Evet salak.
<laughs> Yağmur pervanemiz var.
Öyle bize köşemiz. Ah.
<laughs> Aşkım. I'm sorry. Ya uçma sakın aşağı. Ge- Yapma mal. Salak salak hareketler yapma istersen seni gerizekalı salak bir.
Heyecanlandım.
Abi.
Normalde biz bahçe manzaralıydık. Bize sağ olsunlar denizi vermişler. Orada teknemiz duruyor.
Evet, bizim tekne şurada arkadaşlar. Ay.
Biz o adaya gidebiliyor muyuz?
Allah'ım bak. <laughs> Allah, Allah uzaktan bağır.
Gel buradan, ben anneleri basarım.
Yapma Yağmur, bir de annemler değilmiş onlar.
Annemler salak.
Anne.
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 Yok, annem çıkmıyor. Uzaktan annem geliyor. Anne, cool lime ister misin? Arkadaşlar. Yağmur. Say hi. Hi. Aa, denize girdik. Deniz çok güzeldi. Vallahi düşündüğümden daha güzelmiş deniz. Yağmur biraz böyle şeylerden korkuyor. Yosunlardan falan korkuyor bu stupid bitch. Tam bir stupid bitch. Salak olduğu için kendisi. Çünkü kendisi bir yüzücü ve havuzlara alışmış bir yüzücü. Denizlerden korkuyor. Denizin dibindeki canlılardan, yosunlardan korkuyor.
Sen de ilk girdiğinde bağırışıyordun.
Hayır yani ben seni germek için yapıyordum onu.
He.
Ee, şeyde belime sarıldı. Böyle deniz mavi ya, bir açık renk. Şu ileride böyle hafif böyle koyuluk var. Oradan geçerken belime sarılıyor. Beni götür, beni götür diye. Like bitch what? İki metre aşağıda yosun var sadece yani. Böyle diyor bana. Karette karetteler değiyor.
Ya hayır öyle şey demedim.
<laughs> Dedin stupid.
Demedim, yalan söyleme.
O zaman annem dedi. Karette karetteler ayak parmaklarınızı ısıracak dedi. Sen cırladın.
Annem şu anda şurada oturuyorlar. Biz burada Yağmur'la şezlong keyfi yapıyoruz. Starbucks var. Cool lime içtim birazcık. Birazcık Americano içtik.
Ben de Amer- Starbucks Americano ve burada da soda içtim.
Evet, alkol çok fazla almayacağım. Hatta hiç almayacağım. İçersem sadece cin falan içeceğim. Çünkü diğerleri aşırı kalorili ve diyetisyenim sıçar ağzıma. O yüzden çok içemeyeceğim. Belki bir akşam içebilirim şarap falan. Bu sabah zaten bir tane şu kadarcık bir pankek yedim. Üstüne biraz çikolata sürdüm ve çok inanılmaz güzeldi.
Biraz biraz sürdüğün üstüne böyle geçersin tadımlık yani.
Hayır Yağmur. Bir tatlı kaşığı sürdüm. Ama kilo veriyorum.
Sanki.
Vermiyor muyum?
Bilmiyorum.
Bir, bir buçuk iki daha vermişimdir. Totalde dört kilo vermişimdir diye tahmin ediyorum. Karbonhidrat hiç yok. Millet çılgınlar gibi boyoz yedi. Kruvasan yedi bugün. Ben sadece pankek üstüne çikolata sürdüm. O da dedim ki artık yeter. Ondan sonra yağlı hiçbir şey yok. Kızartmalar, makarna, pilav, milav hiçbir şey yok. Her şeyi çıkardım. Ekmek yersem de işte esmer ekmek, çavdarlı falan filan yiyorum arkadaşlar. Onun dışında yemiyorum. Yamuk tutma.
Tamam ya. Ay vlog çekmeye alışık değilim.
Hello.
Yapma şıp şıp. <laughs>
Defek. Arkadaşlar nasılsınız? Ben çok
Yapma salak, telefonu düşüreceğim.
Arkadan artıyorsa fucking kidsler stupid stupid soundlar çıkartarak geziyor.
<laughs> Aa güneş çok güzel. <laughs> Tamam yeter. Kapatıyoruz burada yoksa telefonu düşürürüm.
Ay kurban mı?
Ay.
O nasıl kaldırma oluyor? Baba takla falan at. Bravo.
Sağ taraf gaz. Yeşilden vites yükseltiyorsun, kırmızıdan düşürüyorsun. Yeşile basınca hızlanıyor. Basılı tuttuğun sağ tarafta basılı tuttuğun sürece de gidiyor. Buradan hızlanıyor, kırmızıdan düşüyor. Yeşille ilerliyorum. Hayır, basılı sıkı tuttuğunda gidiyorsun, yeşille vites yükseliyor, kırmızıyla düşüyor. Hızlıyla dal, hızlıyla.
Alamadım.
Birinci şey yap, hızlandır. Yeşilden hızlandır.
Hızlandır. <laughs>
Ben niye elli euro? Şurada balıklar var.
Hi.
Hi.
Bak bak Tuana'ya bak.
O kadar, o kadar.
Abim yanında mı?
Kim o? Kim o?
Anneannem de burada.
Anneanne bak. Anneanne.
Çok güzel yavrum, çok güzel.
Ne diyorlar anneanne? Aa! Elime saldırdı piyano gibi. Dur şimdi bak bak bak.
Şov yapacağım.
Şov yapacağım. İzle. Ama bayağı şey yapsaydım. Gelecekler şimdi. Hazır. Çok büyükler. <laughs> Ay her yerime değdiler.
Ne yapıyorsun? Rezil ettin bizi bütün yurt
Öksürdüm. Bir şey yapmadım.
Ses çıkartıyorsun.
Ve annem götünü morarttı. Balıkları beslemek için yavaş yavaş merdivenden denize doğru inerken merdivenden kaydı ve götüstü merdivenle iki ayağı böyle.
Ya anneme yüz kere dedim ki anne dikkat. Ay anne.
Ay girl, what the fuck?
<laughs>
Gerizekalı, gerçekten bir gün düşeceksin ve seni yerde bırakacağım. Düştü ve götünü morarttı.
Anne ne yapıyor? Şaka yapmaya çalışırken bir an dengesini cidden kaybedip düşecek.
Aynen. Neyse şu Seabob'a bindik. Çok güzeldi. Ama tanesi yüz on bin lira falanmış. Biz saatli yüz euro verdik. Allah kahretsin. Halam verdi, canım halam sağ olsun. Ve buranın e, şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Küçük bir şikayet. Denizi çok pis. Eğlence açısından sıfırlar. Daha önce gittiğimiz otellerle kıyasladığınız zaman hiç yani sıfır. Bok gibiler.
Animatörleri görene aşık oldu.
Aynen, animatör var ama yok. Oturuyorlar köşede, hiç asla ve asla hiçbir şey yapmıyorlar. Bok gibi o yüzden. İçi geçmiş bir otel. Yani burada üç günden fazlasına sıkılırsınız. Hatta belki iki gün. Üç bile fazla olabilir.
Tek yaptığım şey yemek.
Evet, yemekleri güzel sadece ve diyette olduğum için zaten hiçbir şey.
Nerede geldi? Şöyle bir dolaşalım mı?
Bu tarz yemekleri e, özel arka e, mutfağımızda üretiyoruz.
Yani
Şunun aynısı şeyde var. Akşam yemekte yemiştim. Şu kekten. Aynen. Bu son videomuz.
Haydi haydi yanaş.
Hangisi?
Abla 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 abla.
nerede abla?
<laughs>
Aradan çıktı halam.
Evet.
Son, son akşam arkadaşlar. Goodbye değil. Bir, iki, üç.
Good.
Goodbye.
Goodbye.
E, sabah gözük aman.
Araba geldi.
Sabah çıkarken artık bir son videomuzu da çekeriz. Arabalar da gidiyor. Evet arkadaşlar. Kardeşimin tişörtünü girdim. Bir tık bol. Ve birazdan çıkış yapacağız. Son saniyeler odamızda. You sleepy girl. Let me see our room. Very dağınık, very very. Bakalım başka bir şey unutmuş muyuz? Şöyle tatlış bir manzaramız vardı. Elveda manzara. Her şeyimiz tamam. Dün papatya çayı yaptım gözlerime çünkü inanılmaz derecede battı. Ama şu an iyiyim. Odadaki her şeyi topladık. Bütün yiyecekler yani. Şunları bıraktık bu arada by the way. Hala dolapta böyle bir şeyler var. Bunları alırdım ama o kadar da görgüsüz bir psikopat olmak istemiyorum ve zaten diyetteyim yani hiçbirini içemem soda dışında. O yüzden bir şey almadım. İki tane su aldım. Bence yeterli. Odada bira vardı. Biraları aldım çünkü bira yani tanesi yirmi lira. Eşyalar böyle. Ve çıkıyoruz. Ben duş aldım. Çünkü temiz biriyim. And she's not. Dirty girl. It's my room. Over there. Şurası. Bye bye.
Üşüdün mü?
Girl, üşüdüm. It's cold girl. Son kahvaltımıza geldik. Kahvaltımı göstermek istiyorum. İki tane haşlanmış yumurta, bir adet pankek, birazcık çikolata, domates, salatalık, peynir. Biraz diyet ve biraz değil diyet gibi bir şey. Annem ne yiyor bakalım. Annem pankek gömüyor. <laughs> Şu anda otelden çıkışımızı yaptık. Rixos'un da önünden geçiyoruz. Cancağızımızın, otelimizin önünden. Bye bye. Bu tayfa katliam eve gidiyor. <laughs> Şimdi önümüzde yedi sekiz saatlik bir yolculuk var. Bu vlogu galiba hatırladığım kadarıyla arabada başlamıştım ve arabada tekrar sonlandırıyorum.
Evet, arabada ben açmıştım.
Bu arkadaki de tişört de iğrenç duruyor by the way.
Kimin tişörtü?
<coughs> Babamın. Bu kadar yani yaklaşık bir haftalık bir vlog oldu bu. Çok böyle e, egzantrik şeyler yapamadık. Ama bence yine de güzel geçti. Tatlı bir tatil. Huzurlu, sakin bir tatil. Ama şöyle bir şey var. Ee, daha önce gittiğimiz otellerle karşılaştırınca sıkıcı bir otel, yani içi geçmiş. Yani kendinden geçmiş. Artık çalışanlar, çalışanların ruhu geçmiş.
Ölmüş haberi yok.
Servis vesaire her şey çok güzeldi. Fakat eğlendir, yani müşteriyi, otelde kalan insanı eğlendirme konusunda kesinlikle sınıfta kalmışlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani yaşınız elliden yukarıdaysa bu oteli tavsiye ederim. Fakat genç arkadaşlar, evli çiftler ya da ergen arkadaşlar böyle tatil matil yapmak istiyorlarsa ise <laughs> ne oldu?
Esnedim, burnumdan bir ses çıktı.
Ha.
İstiyorlarsa buraya gelmesinler ama böyle üç gün kafamı dinleyeyim kafasındaysanız kesinlikle tavsiye ederim. Onun dışında bir eğlence beklentiniz olmasın eğer buraya gelmek isterseniz. Bu kadar söyleyebilirim. Onun dışında yani şu şeye gidebilirsiniz. Orange Country var ya da Rixos olsun istiyorsanız tekrar Antalya'dakine gidebilirsiniz. Orası çok eğlenceli. Güral e, Premier'e gidebilirsiniz. Ali Bey güzeldir. Um, ben de şey otel gurmesi.
Tam yeter abla, reklam yapıyorsun.
Bayağı iyi.
Otel, otel gurmesi. O reklam mı yapıyorsun? Ben kimim ki? The fuck? Yani.
Giderken ya. Ama sos bir kendine gelsin yani.
Giderse üç kişi gider. Rixos buradan bir kendine gelsin, öncelikle bunu söylüyorum.
Kendine gel.
Yani animatörler şeyde kenarda ağacın gölgesinde oturup çay içiyorlardı. Başka bir işleri yok. Çay içmek için insanlar para alıp gör- görmedik.
Hiç görmedik bile yani.
Animatör görmedik yani. Bir akşam salsa yaptılar o kadar. Beş kişi falan izledi. Kimse haberi yok. Kendi başlarına salsa yapmaya <laughs> başlamışlar.
Evet.
The fuck? Niye? Normalde mesela gidiyorsunuz otele şey diyorlar. İşte bakın şöyle bir eğlence var, gelin gelin böyle bir şeyler.
Spora katılım yapın diyorlar.
He.
Bunlar spor yani hiçbir şey söylemeden katılım yok diyorlar.
Spora katılın, şöyle bir oyun olacak, böyle bir oyun olacak, işte katılmak ister misin? Herkese soruyorlar. Bunlar kimse hiçbir şey söylemiyor gelip. Hani böyle bir katılım var diye Instagram'da bakmak zorundaymışsın. Sonra diyorlar ki kimse katılmıyor. E kimseye haberi yok çünkü. The fuck. Neyse sinirlendim. Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Rixos kendine gel.
Rixos da kendine gelsin. Ee, biz de kendimize gelelim artık, İstanbul'a dönelim. Ee, çünkü köpeğimi özledim, anneannemi dedemi özledim. Let's go. Bye bye.
I'm gonna sing down under the water, underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water, underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water.